Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada olmaktan, Arnavutköy'de siz değerli dostlarımızla bir arada olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. Arnavutköy bizim göz bebeğimiz. Arnavutköy her zaman İstanbul'un büyüyen, gelişen bir ilçesi. İnşallah çok daha fazla gelişecek bir ilçesi. Az önce Mustafa Başkanım anlatırken elli yıldır Arnavutköy'de yaşıyoruz dedi. Şöyle bir baktım, ya dedim bu başkan dedim elli yaşında ise çok genç gösteriyor. Ondan sonra otuz dokuz yaşında olduğunu söyleyince dedim ha şimdi oldu. Evet, genç belediye başkanımız, kıymetli yol arkadaşımız, inşallah burada binbir emekleri olan Haşim Başkanım'dan bayrağı devralacak ve Arnavutköy için, Arnavutköylü kardeşlerimiz için çok daha güzel hizmetleri sizlerle birlikte yapacaktır. Yine bugün burada bizimle bir arada olan Cumhur İttifakımızın kıymetli ilçe başkanı, yine AK Parti'mizin kıymetli yönetim kurulu üyesi, burada Arnavutköy'ümüzü temsil eden Arnavutköylü hemşehrilerim, kardeşlerim buradalar. Sivil toplum kuruluşlarımızın, kanaat önderlerimizin kıymetli temsilcileri ve bizim uç beylerimiz, muhtarlarımız. Muhtarlar burada mı? Evet, muhtarlarımız ve bizi coşkuyla karşılayan tüm kardeşlerimi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Arnavutköy'de mahalle başkanlarımızla, muhtarlarımızla, kanaat önderlerimizle İstanbul'un geleceği, Arnavutköy'ün geleceği için bir aradayız. Arnavutköy'ümüzde siz değerli dava arkadaşlarımızla, dava dostlarımızla bir arada olmanın mutluluğunu taşıyoruz. Bugün Arnavutköy'de çok güzel bir miting yaptık. Ve o miting ne diyordu biliyor musunuz? Görseniz gittiğimiz her ilçede de bu coşkuyu, bu heyecanı görüyoruz. Milletimiz gözleriyle, o koşarak gelerek sarılmasıyla bize otuz bir Mart'a ilişkin artık sabırsızlığını, sevgisini ifade ediyor. Ve bugün Arnavutköy Meydanı otuz bir Mart bayramını, otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul'u müjdeledi. Ben tüm Arnavutköylü kardeşlerime, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi böyle bir coşkuyla böyle bir muhabbetle karşıladığınız için ve sizlere Türkiye Yüzyılı'nın mimarı, liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli hemşehrilerim, AK Parti'nin, Cumhur İttifakımızın yönettiği her ilçemize gittiğinizde eser ve hizmet siyasetinin en güzel örneklerini görürsünüz. İşte aslında içinde bulunduğumuz bina da bu eser siyasetinin, bu hizmet siyasetinin bir örneğidir. Burayı da Haşim Başkanımla birlikte bir takas yapmış ve o zaman TOKİ Başkanlığımız eliyle Arnavutköy'ümüze sizlere kazandırmıştık. Ve işte bugün burada ne güzel böylesi bir ortamda bir araya geliyor ve sizlerle sohbet etme imkanına erişmiş oluyoruz. Aslında bu hizmetlerin arkasında daima muhtarlarımızı, vatandaşlarımızı görürsünüz. Derneklerimizi görürsünüz. İşte bugün de Arnavutköy'de aynı manzarayı görüyoruz. Rabbim hepinizden razı olsun. Bizleri bu yolda yalnız bırakmadığınız için ben her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bugün değerli arkadaşlar, hem milletimizin hem de devletimizin temsil ettiği kutsal görevi yürüten muhtarlarımız, vatandaşımızın her alandaki o sorunlarını, isteklerini, taleplerini sabırla, azimle cevaplar bulmak, çözümler bulmak için dinliyorlar. Ve yine iyilikte, hayırda yarışan, her zaman milletimizin değerlerinin yanında olan burada sivil toplum kuruluşlarımız, derneklerimizle, kanaat önderlerimizle milletimiz için, ülkemiz için anahtar görevi görüyorlar. İşte böylesi önemli görevler üstlenen siz değerli muhtarlarımız ve sivil toplum kuruluşlarımızın yapmış olduğu bu fedakar çalışmalarla her türlü takdiri inanın sonuna kadar hak ediyorsunuz. Bizler de her zaman sizlerin yol arkadaşı olmaya çalıştık. Sizlerle birlikte yol yürüdük ve yürümeye de Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Şunu net söylemek isterim ki otuz bir Mart akşamı Arnavutköy'de hiçbir sivil toplum kuruluşumuzun, Arnavutköy'de hiçbir muhtarımızın büyükşehir hizmetlerinden dolayı başı öne eğilmeyecek. Biz sizlerle birlikte el ele vereceğiz ve buradaki muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın vatandaşımız için, milletimiz için ne ihtiyacı varsa o ihtiyacı gideren tarafta olacağız. Mustafa Başkanımla el ele verip bu hizmetleri getiren tarafta olacağız. Rabbim bizi bu yolda sizlere yediden yetmişe tüm İstanbullulara mahcup etmesin diyorum. Değerli kardeşlerim, Hani, hani bir söz var ya, hatırlarsınız, birlikte ayakta kalırız, ayrılıksak düşeriz. İşte bu sözden hareketle milletimizle beraber istişare fırsatı bulmak için sık sık muhtarlarımızla sizlerle bir araya geliyoruz. Ve mahallemizin, vatandaşımızın sıkıntılarına derman olmak için de gayret gösteriyoruz. İnşallah seksen bir ilimizde otuz bir Mart akşamı ellerimizi, yüreklerimizi birleştirip binlerce eseri nasıl yaptıysak şimdi çok daha güzellerini İstanbul'da yapmak için beraber yol yürüyeceğiz. İnanıyorum ki sadece İstanbul idealimizi yine birlik ve beraberlik içerisinde el ele, gönül gönüle birlikte gerçekleştireceğiz. Beni iyi kötü tanırsınız. Ben her afette, milletimizin her zor anında yanında olan bir kardeşinizim. Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de depremler oldu. Biz iki saat sonra oraya gittik. İki saat sonra oradaydık. Önce milletimizle beraber ağladık, beraber üzüldük. Acılarımıza hep birlikte ortak olduk ve gittik oraya bir söz verdik. Yeni Elazığ dedik, yeni Malatya dedik. İzmir tarihinin o Cumhuriyet Halk Partisi anlayışıyla yıllardır yönetilmiş güzel İzmir'imizin en büyük dönüşümünü, en büyük konut hamlelerini biz gerçekleştirdik. Söz verdik, hamdolsun o sözlerimizi tuttuk. Kastamonu'da, Rize'de, Bartın'da, Giresun'da, Trabzon'da seller oldu. Biz yine oradaydık. Milletimizle el ele verdik ve orada Kastamonu Bozkurt'un, Giresun Dereli'nin, Trabzon Araklı'nın, Rize'nin her ilçesinde yine Antalya, Muğla yangınlarında bizim eserimiz var. Hizmetimiz var, alın terimiz var. Ve işte en son asrın felaketi. on bir ilimizi etkileyen asrın depreminde biz hızlıca yine deprem bölgesine gittik. Günlerce kaldık, aylarca oradaydık. Ve hiçbir zaman orada algı belediyeciliği, sosyal medya belediyeciliği yapmadık. Milletimizin elinden tuttuk, o eli hiçbir an olsun bırakmadık ve üç ayda değerli arkadaşlar bize o zaman dediler ki yapamazsınız.
Bu işleri nasıl yapacaksınız? Kaynağı nereden bulacaksınız dediler. Ama hamdolsun biz aziz milletimizle el ele verdik. Üç ayda tam yüz seksen bin konutun inşasını on bir ilimizde eş zamanlı başlattık. yüz seksen bin konutun işte ilk anahtar teslimlerini de on beş gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle depremzede kardeşlerimize verdik. Ve her zaman gönlümüz, ruhumuz deprem bölgesinde olacak. Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz için olacak ve orada onların huzuru için, refahı için bu mücadeleyi sonuna kadar vermeye devam edeceğiz. İşte bu anlayışla seksen bir ile hizmet etmiş her birinizin memleketinde bir izi olan kardeşiniz olarak söylüyorum. Hepinizin iline gittim, birçoğunuzun ilçesine de gittim. beş yüzü aşkın ziyaret yaptım. Bakanlığımda ben hiçbir zaman iftiraların, dedikoduların, bahanelerin arkasına sığınmadım. Hep çalışan tarafta, üreten tarafta, milleti için gece iyiyi düşünen, sabah o iyinin peşinden koşan tarafta oldum. Hamdolsun verdiğim tüm sözleri tutarak karşınızdayım. Murat Kurum söylüyorsa eğer, Murat Kurum bunu gerçekleştirir diye işte bugün hangi ile gitseniz bu sorunun cevabını alırsınız. Şimdi bize soruyorlar. Biz diyoruz ki İstanbul'da deprem gerçeği var. İstanbul'da trafik çilesi var. İstanbul'un artık yaşayanları burada çile haline gelmiş İstanbul trafiğinden bıkmış, usanmış durumdalar. İnsanlar evine gidemiyor, işine gidemiyor. Ve işte mevcut Cumhuriyet Halk Partili İ B B yönetimi ne diyor? Diyor ki ben iki yüz otuz kilometre söz verdim ve o sözümün sadece ve sadece sekiz kilometresini yaptım diyor. sekiz kilometre. Düşünebiliyor musunuz? Koca beş yılda sadece sekiz kilometre metro yapmış. Hiçbir metro ihalesi, yeni metro ihalesi yapmamış. Üstüne üstlük bizim ihalesini yaptığımız on metro hattının üçünü iptal etmiş. O da yetmiyormuş gibi dünyada göremeyeceğiniz böyle bir anlayışı gidip bizim ihalemizi yaptığımız, burada finansını bulduğumuz, inşaatına başladığımız Sancaktepe metrosuna orada insanımızla alay edercesine hafriyat döktüler.
Bunu yaptılar. Beş yıl boyunca İstanbul'a hizmet etmeyip İstanbul'u bir basamak olarak görüp işte orada Alevi kardeşlerimizi, Kürt kardeşlerimizi ötekileştirdiler. Ve İstanbul'u bir basamak olarak görüp beraber yol yürüdükleri, dava arkadaşımız dedikleri il başkanını, genel başkanını sırtından hançerlediler. Ablam ablam dediği İYİ Parti Genel Başkanı'yla şimdi ne oldu? Düşman oldular. İşte böylesi bir anlayışla karşı karşıyayız. Değerli kardeşlerim, biz İstanbul'a eğer eser üretmezsek, İstanbul'a eğer hizmet etmezsek ve bu kararı otuz bir Mart'ta almazsak, emin olun bugünkü yaşadığımız çilenin kat ve kat fazlasını bundan sonraki süreçte yaşayacağız. Çünkü bunların İstanbul'a, İstanbullulara, Arnavutköy'e ilişkin bir hayalleri yok. Bir projeleri yok. Dertleri yok, dertleri. Dert insanı yollara düşürürmüş. Dertli olacaksınız ki siz bu hizmetleri yapmak için işte el ele verin ya. Burada ne olduğu belli. Şimdi sorsanız Arnavutköy'de her mahallede ulaşım sorunu var. Öyle değil mi? Bir İ E T T hattını koymaktan aciz bir yönetimle karşı karşıyayız. Bir otobüsü koyamıyorlar. Bir otobüsü. Ve bugün Arnavutköy'ün hangi mahallesine gitseniz ulaşımla ilgili çektiği sıkıntıya şahit olursunuz. Ama reklama geldim mi? Reklam diz boyu. İsrafı bitirdik dediler. İsrafı bitirdik tabelalarına, bakın tabelalarına tam yüz yetmiş beş milyon lira para harcadılar. Biz israf etmiyoruz dediler. İki günlük, iki günlük konsere ya, konsere. İki günlük konsere tam beş yüz elli milyon lira para harcadılar. Düşünebiliyor musunuz? O beş yüz elli milyonu Arnavutköy'e harcasaydınız siz Arnavutköy'ün emin olun o İ E T T otobüsleriyle vermek gereken o ulaşım hizmetini hızlı bir şekilde verirdiniz. Ama sorsanız engellendiler. Sorsanız yaptırmadılar. Bir de örneğini gösterebilseler biz de inanacağız ama maalesef gösterebilecekleri bir örnek yok. Ve heybeleri boş değerli arkadaşlar.
İstanbul'da beş yılda herhangi bir hizmet yapmadılar. İşte bu otuz bir Mart seçimleri böylesine kritik bir seçim. otuz bir Mart'ta bir tarafta Ayasofya müze olsun diyenler, diğer tarafta Ayasofya'da ezanlar sonsuza dek yankılansın diyenler var. Bir tarafta biz Kaan'ımızı üretelim, İHA'mızı, SİHA'mızı yapalım, yerli milli savunma sanayiyle İstanbul'a hizmet edelim diyenler var. Bir tarafta da bu Kaan kalorifer peteği diyenler var. Bir tarafta İstanbul'un dönüşümüne ilişkin altı yüz elli bin konut yaparak İstanbul'un her mahallesinde tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacak olanlar var. Diğer tarafta koca beş yılda sadece bizim Arnavutköy'de yaptığımız sosyal konutların emin olun onda birini beş bin konut yapıp depreme sırtını dönenler var. Bir tarafta İstanbul'un ulaşımı adına, İstanbul'da ulaşım sorunlarını çözmek adına beş yılda şu anki mevcut metro hattını iki katına çıkarmak isteyenler var. Bir tarafa baktığınızda işte o bizim ihale yaptığımız metro tünellerine hafriyat dökenler var. Değerli kardeşlerim, otuz bir Mart seçimi böyle kritik bir seçimdir. Bu seçimde biz eserden, hizmetten yana sandığa gittiğimizde tavrımızı net bir şekilde ortaya koymazsak eğer biz bir sürece giriyoruz. Çünkü bunların emelleri kurmuş oldukları o bir masa, kapalı masa etrafında kimin olduğu belli olmadığı, işte dün birileriyle yol yürüdüğü ama bugün başka birileriyle yol yürümeye çalıştığı ve İstanbul'a öyle işte arada bir ben belediyeye uğrayayım, canım isterse belediye hizmeti yapayım anlayışı olan maalesef Cumhuriyet Halk Partili bir yönetim var. Bu yönetimin ortaya koymuş olduğu irade, ortaya koymuş olduğu hedefler belli. O hedefleri gerçekleştirmek için İstanbul'un kaynağını israf ediyorlar. İstanbul'un kaynağını İstanbul dışında her yere harcıyorlar. Bunu kendileri söylüyor. Bunu kendi arkadaşları söylüyor. Biz söylemiyoruz. İşte kongrelerde yaptıkları, işte reklamlara harcadıkları. Bunu söyleyenler de biz değiliz değerli arkadaşlar. O yüzden biz inşallah İstanbul'un kaynağını İstanbul'a harcayacağız. İstanbul'un kaynağını Arnavutköy'e harcayacağız ki Arnavutköylü kardeşimin yüzü görsün. Arnavutköy'ün İ E T T otobüsleri tıkır tıkır çalışsın. Arnavutköy'ün şu an o çile haline gelmiş altyapısı, sellerde su basan altyapısı hızlı bir şekilde giderilsin. Beş yıldır, beş yıldır İstanbul Büyükşehir Belediyesi Arnavutköy'e yatırım yaptı mı değerli arkadaşlar? Altyapı adına İSKİ gelip buraya bir yatırım yaptı mı? Ama işte seller bastığında biz öyle bir söz vermemiştik demeyi biliyorlar. Kar, yağmur yağdığında başka yerlerde fotoğraf vermeyi biliyorlar. Deprem olduğunda ben çocuklarımla tatile giderim demeyi biliyorlar. İstanbul'u sel bastığında işte güneyde ben aileme vakit ayıracağım diyorlar. Bizim de ailemiz var. Bizim de çocuklarımız var. Ama bizim ailemiz o kadar büyük ki. Bizim ailemiz seksen beş milyon. Bizim ailemiz on altı milyon İstanbul'da yaşayan kardeşlerimiz. Bizim ailemiz Arnavutköy'ün tüm insanları. O yüzden onlar ne yaparsa yapsın. Onlar hangi bahaneyi üretirse üretsin, biz Arnavutköy'le birlikte yol yürüyeceğiz. Biz söz verdik mi yaparız. Çünkü icraat bizim işimiz. Hizmet bizim işimiz. Belediyecilik bizim işimiz. Şuna inanın ki bir tek gün bile bizi uzaklarda aramayacaksınız. Kalbimizde Arnavutköy sevdasıyla, millet sevgisiyle her yere koşacağız. Dünyanın en güzel milleti için, İstanbul'u dünyanın yeniden en güzel şehri yapmak için inşallah bu mücadeleyi vereceğiz. Ve Arnavutköy'ün o beklediği metroyu da Vezneciler'den buraya yine biz getireceğiz. Arnavutköy'ün o beklediği, kadınlarımızın, çocuklarımızın beklediği eserleri, kültür merkezlerini yine biz yapacağız. Ve şunu net bir şey şekilde söyleyeyim. Biz her zaman milletin yanında olduk. Milletimiz bizi nerede istiyorsa orada olduk. Ve bundan sonra da baretimizi takacağız, çizmelerimizi giyeceğiz. Bizi arayan nerede bulacak biliyor musunuz? Arnavutköy'ün metro şantiyesinde bulacak. Bizi arayan Arnavutköy'deki konutların inşasında bulacak.
Bizi arayan, bizi arayan Arnavutköylü kardeşlerimizle el ele vermiş Arnavutköy'ün geleceğini inşa ederken bulacak. Ve el ele inşallah Türkiye yüzyılında parlayan Arnavutköy'ümüzü sizlerle birlikte inşa edeceğiz. Biz samimiyiz. İçimizden ne geliyorsa onu söylüyoruz. Ve ne söylediysek de onu gerçekleştiren tarafta oluyoruz. Her zaman böyle olduk. Bundan sonra da Allah'ın izniyle, milletimizin, sizlerin destekleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu dava uğruna, bu yolda sizlerle birlikte yürümeye devam edeceğiz. Emin olun, emin olun biz her zaman eserden, hizmetten yana olacağız. Her zaman kardeşlerimizle el ele olacağız. Ve işte burada şehit abi, şehit amcamız, şehit babamızı amcamız var. Ve otuz bir Mart akşamı biz tüm İstanbul'u sevindireceğiz. Şehit babamız Halil İbrahim kardeşimizin babasını sevindireceğiz. Aybüke öğretmenin annesini sevindireceğiz. Eren Bülbül'ün annesini sevindireceğiz. Ve hep birlikte ülkemiz için, yarınlarımız için bu mücadeleyi vereceğiz. Şimdi sizlerden de işte otuz gün kaldı, bir söz istiyorum. Arnavutköy'ümüz her zaman bizim yanımızda oldu. Her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızı bizleri destekledi ve biz de Arnavutköy'ün ne sorunu varsa işte başkanım anlat. Ne zaman bana gelse Arnavutköy'ün bir ihtiyacı varsa ben o ihtiyaç için orada çözümü üreten, o iradeyi ortaya koyan tarafta oldum. Bundan sonra da öyle olacağım. Bundan sonra da el ele, gönül gönüle olacağız ve sizlerden de bir söz istiyorum. İşte bu otuz günlük süreçte herkese gidelim. Herkese eserlerimizi anlatalım. Bir yerel seçime gidiyoruz. Hizmet siyasetinin yapılacağı seçime gidiyoruz. Karşı tarafta bir hizmet siyaseti yok. Karşı taraf hala algıdan, reklamdan yana. Hala geleceği adına İstanbul'u basamak olarak kullanmaktan yana. Ama İstanbul küçük bir çocuk gibi. Sevgi ister, şefkat ister. O özlemle kendisine bakılmasını ister. Değerli arkadaşlar, bunu sizlerle birlikte yapacağız. Sizlerle el ele verip inşallah bu hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Ve sizlerden de bir söz istiyorum. otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul diyecek miyiz?
otuz bir Mart'ta Arnavutköy'de Mustafa Başkan'ı destekleyecek miyiz? otuz bir Mart'ta Arnavutköy'de, Arnavutköy'ün her evinde İstanbul'un muradı diyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Bir de biz de otuz bir Mart akşamı İstanbul'un başkanı olmaya, İstanbul'un her evinin evladı olmaya, kardeşi olmaya geliyoruz. Sizlerle birlikte yol yürümeye geliyoruz. Öyle güçlü geliyoruz ki o gün otuz bir Mart akşamı Saraçhane'de bayram yapacağız. Öyle güçlü geliyoruz ki bütün İstanbul sevinecek ve hep birlikte Türkiye yüzyılında parlayan Arnavutköy'ü sizlerle birlikte inşa edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.